Herkese merhabalar. Bugün itopya nokta com mağazasındayız ve yanımızda başarılı milli futbolcumuz Yunus Akgün var. Hoş geldin Yunus.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim valla, sen nasılsın?
İyi ben de. Bugün seninle İtopya'nın alameti farikası canavar diye tabir ettiğimiz bir kasa toplayacağız. Dilersen senin için hazırladığımız güzel de bir oyun var. Ama bunlara geçmeden Ali'yi ben buraya davet etmek istiyorum. Ali bugün bize hem mağazayı gezdirecek hem de güzel bir bilgisayar toplayacak.
Aynen öyle.
Hemen söyleyeyim, Yücelik ikiymiş Valorant'ta. <laughs> Bizim bugün Radiant'a taşıyacak bir bilgisayar vermen lazım bize.
Tamam, sistemi bu gece toplasak yarın öğlene doğru radyant olmuş oluruz.
Şaka yok, o kadar ha?
O kadar gider diye düşünüyorum.
Yani çok iddialı.
İyi, güzel.
Çok iddialı.
Ya görünce siz de ikna olursunuz bence ama.
Bizim ke Kerem'i tutabilirsek ben çıkarım büyük ihtimalle. Kerem'i tutarsak biz. Takım arkadaşım olduğu için kendi bizim grupta. Biraz beni zor, biraz
Oraya geleceğiz. Oraya mağazaya gezerken oraya da geleceğiz. Kerem'le çektiğimiz videoda kendisi çok iyi bir oyuncu olduğunu ancak takım arkadaşları yüzünden Radiant olamadığını söylemişti. Ka- Immortal
İmmo, İmmo'yum.
Immortal şu an.
kaç?
Aynen.
bir, iki, üç.
Ya ben üçe kadar çıktım da şu an arkadaşlarımla oynuyor oynuyor.
on.
Şu an Immo birim. Immortal bir.
Ondan üstü.
Ha, burada bir arkadaşlara sallama durumu söz konusu yani.
Aa, ya- yani biraz
Burada sana da vereceğiz orada sözü. Dilerseniz başlayalım turumuza, sohbetimize, oyunumuza videonun devamında devam ederiz.
Olur. Buyurun direkt geçelim.
Geçelim, buyurun.
Şöyle tezgahımı açtım. Şimdi direkt sistemin en önemli parçasından başlayacağım abi. Senin en çok ihtiyacın olacak parçalardan birisi bu dört bin seksen Super Gigabyte'ın. Bu fazlasıyla işini görür.
Güzel ekran kartı.
Hemen şöyle diğer parçalarımı da getiriyorum. İşlemci bir diğer yine en önemli parçalarından birisi olacak.
Kalbidir diyebilir miyiz?
Ben genelde sistemin beyni diyorum abi. Beyin daha iyi oluyor gibi.
Daha doğru.
yedi bin dokuz yüz X üç D bu da yine akıp gidecek. altmış dört gigabaytlık bir D D R beş RAM'in olacak. Corsair'in Dominator RAM'leri. Bir de iki terabaytlık M P yedi yüz Pro bir M iki S S D'in var. Bu da depolama için fazlasıyla yeter zaten. Anakart tarafında da şöyle yine Gigabyte'ın X altı yüz yetmiş Aorus Elite'ini kullanırız diye düşünüyorum. Parçaların detaylarından şu an bahsetmeyeceğim. Zaten kasayı topladıktan sonra son halini bir görmüş olacağız.
Yani canavar diye boşuna söylemedik.
<laughs> şansları yok olsun.
Yine Aorus logolu güzel bir olmazsa olmazımız kesinlikle.
Aynen. Olmazsa olmazımız.
Yani bunlar okey.
Bu taraftan alacaklarımız bunlar.
Şimdi bize iyi de bir ekipman lazım.
E tabi.
Oraya da yavaş yavaş dilersen geçelim.
Olmazsa olmaz. O zaman direkt diğer tarafa doğru gidiyoruz abi.
O zaman gidelim.
Hadi gidelim.
Ekipmanlara geleceğim abi. Öncesinde kasanın bir iki parçası eksik kaldı. Onları tamamlayalım buraya gelmişken.
Lütfen.
Birincisi güç kaynağımız olacak. Şöyle Corsair'ın sekiz yüz elli wattlık bir güç kaynağını alacağız. Bir de işlemci sağlam dedik, onu bir de soğuk tutmak lazım. O yüzden şöyle de bir sıvı soğutmamız var. Kasa olarak da Corsair'ın altı bin beş yüzünü kullandık ama onun kutusu çok büyük. Onu ben arkadaşlara ilettim direkt.
Canlı bir kasa.
Şimdi ekipman tarafında da çok teşekkür ederim.
Ben sana yardımcı olayım.
Ekipman tarafında da Valorant oynuyorsun. Rakiplerin seslerini duymak çok önemli. O yüzden şöyle bir E S seksen Max'ımız var. Bir de hafif mouse seviyorum demiştin.
Evet.
O yüzden ultra hafif bir kablosuz oyuncu mouse'umuz da var. Yine Corsair'den. Ben bunları direkt arkadaşlara vereyim.
Tamam.
Kurulumları hazırlasınlar. Biz de direkt kasanın bitmiş halini görürüz.
Süper. Okey. Biz de o sırada Yunus'la biraz sohbet edelim.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ufak da bir oyun oynarız.
Hadi bakalım.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Valorant maçlarınız çok güzel bir ekiple oynuyorsunuz bu arada. Buradan hepsine de selam olsun. Biz de bir aralar birkaç maça girmiştik <laughs> o ekiple. Nasıl geçiyor maçlar?
Maçlar nasıl? Biliyorsun Kerem'i zaten. Kerem var. Berat var.
Aynen.
Sizin tanıdığınız.
Aynen.
Onlarla genelde giriyoruz. Bazen stres atıyoruz. Güzel oluyor. Kolay olmuyor tabii. Tilt oluyoruz. Kero beni biraz tilt ediyor bazen. Bazen entry alıyor.
Eyvah.
Şey lurk atıyor.
Eyvah. Jet mi alıyor?
<laughs> Reyna ile yapıyor genelde bunu.
Reyna ile mi yapıyor?
Reyna ile bazen lurk atıyor. Kör lazım mesela. Kör atmıyor. Gidiyor lurk atıyor.
Değil mi? Siz orada dört kişi hazırlanmışsınız, bir yere giriyorsunuz.
<laughs> Aynen.
Kerem hadi at körü. Kerem orada gitmiş diğer tarafa.
Genelde ama Kerem entry aldı mı kaybediyoruz.
Eyvah. Buradan buradan yani bizi izlediğinde tahmin ediyorum.
Beceremiyorum biraz şimdi.
Bu videoyu da izleyeceğini biliyorum. Hatta belki birlikte izlersiniz. Kerem Aktürkoğlu'na ufak bir sistemde bulundu. Entry alınca kaybedildiğini söyledi. Ama sen ne oynuyorsun bu arada?
Ama
Hangi hero'ları oynuyorsun?
ya ben çoğunlukla Smoke da oynuyorum, Entry de oynuyorum. Cypher'ı seviyorum bazen. Cypher oynuyorum.
Hmm. Güzel. Bu bir tuzaklarını kurup orada hadi bakalım gelin.
Aynen. <laughs> Ama şimdi Kerem'in hakkını da yemeyelim. Kerem kardeşimin de eğimi çok iyi normalde.
Kerem iyi oynuyor. Evet.
Ama şu an biraz ara verdik diye belki biraz bozulmuş olabilir. Ama toparlayacaktır eminim.
Tabii milli takım oldu. Ondan sonra e, kendi bireysel takımlarınızda kamplarınız oldu.
Kamplarımız vardı aynen.
E bir de tatil yaptınız geldiniz. Şimdi e, boş bulduğunuz vakitlerde onu sormak istiyorum.
Evet.
Ne kadar vakit ayırıyorsun mesela oyunlara, Valorant'a özellikle?
Her gün antrenman, antrenmanımız olduğu için antrenmana gidiyoruz, geliyoruz. iki saat, üç saat oynayabilirsek oynuyoruz. Onun dışında izin günlerimizde oynuyoruz. Zaman tabii ki yani çok dışarı çıkmayı sevmediğimiz için, evde durmayı sevdiğim için genelde oyun oynuyorum evde.
Biraz stres atıyorsunuz aslında. Biz bir kere Keremlerle maç yapmıştık. Hatta bayağı iyi bir ekiple yapmıştık. Bir Keremler kazandı, bir biz kazandık. Ama o zaman sen yoktun o takımda. Bir iyi bir ekip tekrardan bir maç yapalım.
Kerem'le konuşup bunu yapabiliriz. Genelde aslında ilk önce Kerem'in kendi bir ekibi vardı. Benim bir arkadaş ortamım var. Biz onlarla gidiyorduk. Sonra şu an Kerem'le böyle bayağı bir girmeye başladık. Biz de onlarla V S atıyorduk. Siz yendiniz mi?
Öyle mi?
Nasıl oldu?
Ya biz de bir maçı kaybettik, bir maçı kazandık. Yani berabere bitti diyebilirim.
Biz bir iki gün önce oynadık. Bir onlar kazandı bir biz. Sonra ikinciyi oynamadık, çıktık.
Bir gün Kerem beni bir oyuna çağırdı. Beşincileri eksikti. Ben de işte çok oynamıyorum Valorant bu arada. Eskiden çok oynardım. Girdim. Hepsinin dereceleri yücelik falan böyle en üst seviyelerde. İşte ne yüceliğin üstüne Immortal falan.
Immortal.
Immortal'lar var orada. Ben gümüş iki. <laughs> Maçı kazandık. Kerem'e bir puan falan geldi. Ben varım diye. Orada bir ufak sistem etti.
Evet, derece farkı oldu mu puan az veriyor kazandığım.
Ee, e tabi puan da az veriyor. Ee, bir de zor maçtı böyle on üç on bir falan kazandık.
O zaman anlaşalım.
Yani zorlanınca şey yapalım.
O zaman girelim beş V S. Güzel olur.
Hatta bu videoda belki o maçın özetinden böyle birkaç güzel vuruşu da kesitlerden koyarız.
Kesitler.
Dilersen ben sana birkaç soru sormak istiyorum şimdi.
Tamam.
Biliyorum bütün karakterlerle oynamaya çalışıyorsun. Bazı favori karakterlerin var, az önce söylediğin Cypher gibi. Ben sana şimdi birkaç seçtiğim karakteri soracağım. Bakalım senin için en iyisi hangisi? Başlıyorum. Chamber'la başlayalım. Chamber mı, Brimstone mu?
Brimstone, Smoke.
Smoke sevdiğin için Brimstone seçiyorsun. Peki Brimstone mu, Cypher mı?
Cypher.
Cypher mı, Clove mu?
Cypher. He?
Cypher mı, Fade mi?
Cypher.
Cypher mı, Harbor mı?
Cypher.
Harbor çok oynanmıyor zaten. <laughs> Kimse seçmiyor.
Sevmiyorum. Ama kuvvetli çar ama aslında oynamayı bilene için güzel.
Evet.
Ama ben oynamadım.
E, Frankfurt server'ına giriyorsan karşına gelirse geçmiş olsun bu arada.
<laughs> Aynen öyle.
Direkt alt F dördü koyun. Türkiye'de geliyorsa bir şans verin o maça. Devam ediyorum. Cypher mı, Gekko mu?
Yani Gekko önemli. Ben seviyorum ama benim için, takım için başka oyuncular da var tabii Gekko'da ama ben Cypher'ı seviyorum ya.
Cypher. Devam ediyorum. Cypher mı, I S O mu?
Ha.
I S O son zamanların favori karakterlerinden.
I S O şu an hele çok güçlü.
Evet.
O kalk, evet.
Ultisi ve kalkanı ekstra yaratıyor.
Ama ben Cypher'dan devam ediyorum.
Tamam.
<laughs>
O zaman burada iyi bir karakter geliyor şimdi. Cypher mı, Jett mi?
Jett, Entry seviyorum Jett.
Jett mi, Kayo mu?
Jett.
Jett mi, Neon mu? Son dönemde buff yemiş bir karakter.
Neon da güzel ama ben oynamadığım için ben Jett diyorum.
Jett mi, Raze mi?
Raze direkt. <laughs> Oh.
Raze mi, Phoenix mi?
Phoenix'le başladım aslında ilk de.
Öyle mi?
Phoenix'i çok seviyordum. Ama Raze'e alıştım. Ben Raze.
Raze. Raze mi, Sage mi?
Raze.
Raze mi, Reyna mı?
Raze. Ben devam.
O zaman son. Raze mi, Sova mı?
Ben Raze. Raze'i seviyorum.
Raze. O zaman aynen.
Raze benim.
<laughs> Yunus Akgün'ün main karakterini öğrenmiş olduk buradan da.
<laughs>
Raze.
Ben Raze aldım kazanıyoruz çünkü ondan.
Öyle mi? O zaman bunun şeyi...
Kerem'e salmayınca ben Raze enter aldım mı kazanıyoruz. Kerem'e saldık mı sıkıntı.
Tamam. Kerem Aktürkoğlu'na buradan seslenelim. Raze'i Yunus'a bırak ve arkana yaslan dileyelim. Ee, bu arada favori silahın var mı? Yani tabii ki Vandal herkesin favorisi ama ben özellikle Bulldog'la çok iyi oynuyorum falan dediğim bir silah var mı?
Guardian'ı seviyorum aslında. Yani bazen Vandal, evet o direkt kafaya tek atıyor çünkü.
Tek tek attığın silah çok e, tüfek, evet.
Vandal'ın dışında bir o var yani. Onu seviyorum.
Aynen ya ama Vandal herkesin e, <laughs> başlangıçta tık tık vurdu.
Guardian. Vandal.
Valla çok güzel. Biraz da şey oldum. Heveslendim bu arada. Biz de o zaman karşına iyi bir raze getirmeye çalışacağız sizle oynarken. Dilersen devam edelim. Ali'nin yanına gidelim.
Edelim.
Sanırım bilgisayar yavaş yavaş hazırlanıyor. Orada sohbetimize devam edelim.
Tamam.
Evet Yunus, kasamız hazır. Birazdan Ali'yi de davet edeceğim sana kasayı anlatması için ama öncesinde bir şey sormak istiyorum. Şimdi Valorant Valorant diye konuştuk. Bir takım oluşturalım seninle istedim.
Tamam.
Sen kaptansın. Takımın kaptanı sensin. Valorant'ta. Zorlu bir maça çıkıyorsunuz. Diğer dört arkadaşını da seçmeni isteyeceğim senden.
Şimdi takım kaptanı dedin, Kerem biraz şimdi şey yapacak. Nasıl kaptan olur ben gelmem diyecek. <laughs> Kerem'e Kaptanı alırım ben Kerem kardeşimi tabii ki.
<laughs> Sen? Kerem'e salmayalım. Kerem'i ne oynatıyor? Sen ne oynuyorsun bir kere onu söyleyeyim.
Ben entry oynarım. Kerem'le genelde ikimiz entry alıyoruz.
Tamam, entry'yi sen aldın. Kerem'i de entry olarak aldık takıma.
Apo abi var. Defans. Cypher'ı ona veririz.
Hero'ları da alalım.
Tamam.
Hero'ları da alalım. Sen kimi alıyorsun?
Ben Raze'i alırım.
Yunus Akgün Raze'i seçti.
Map'e göre tabii değişiyor iki entry bir öncü.
Map de seçelim. En sevdiğim map hangisi?
Valla Lotus, Lotus'u hep kazanıyoruz.
Ascent var. Lotus. Öyle mi? Ben de Lotus'tan nefret ederim. Kusura bakma. O kapıları açmak var ya, o şeyler, nefret ediyorum ondan.
Sevmiyorum. <laughs> Bak Lotus'a bir kadro yapayım o zaman.
Şu anda Lotus'tayız ve Yunus Akgün kadroyu oluşturuyor.
Tamam. Şimdi ben Raze'i alırım. Tek entry.
Raze alındı. Tek entry.
Tabii. Kerem öncüyü alır burada. Gekko alır büyük ihtimal. Gekko'yu seviyor orada.
Gekko. Bombayı Kerem'e kurduruyoruz.
Apo abi, Abdülkerim Bardakçı. Apo abi. Ona da bir Cypher veririz defans.
<laughs> Güzel.
Berkan'ımız var.
Berkan'a hangi hero'yu veriyoruz?
Berkan'a neyi vereceğim? Dinamik olduğu için sahada da ona Sage veririm. Yani Can man veririm bize.
<laughs> Duvarı çeksin bize can versin diyor.
Arkası. <laughs> Doğru çeksin.
Güzel.
Evet, neyimiz kaldı? Smoke'umuz kaldı.
Smoke.
Smoke da Berat kardeşim.
Berat.
Berat da kardeşim güzel oynuyor. Berat'ı da Smoke veririz.
Omen mi? Claw mu?
Tabii Omen. Claw da güzel ama Omen'in flash'ı falan da var.
Brimstone da var.
Yok, birim son. Omen o, büyük ihtimal Omen'i veririz.
Omen.
Flash'ı da var çünkü.
Berat'a da Omen kaldı.
Bence güzel.
Bence güzel kadro oldu. Bu kadronun bir aslında bir şeyi var ya. Bir el oynaması var. Bir ranked play var.
Var mı?
Ama umarım <laughs> arkadaşlıklar bozulmaz bu kadroda.
Tabii canım, kavgalar, gürültüler çok dolu. Niye yardım etmiyor?
Eyvah eyvah. Genelde Smoke niye gelmiyor?
Smoke niye atmıyor?
Can nerede? Can nerede kardeşim? Ne yapıyorsun be?
Tabii canım.
O zaman ben sizi Ali ile baş başa bırakıyorum. Sonrasında kapanışta yine birlikte olacağım.
Tamam.
Tekrardan hayırlı olsun diyelim ve Ali'yi çağıralım.
Teşekkür ederim.
Abi kasayla ilk izlenim önce. Kasanın teknik detaylarını anlatacağım ama ilk baktığında ne düşünüyorsun? Sana ne hissettiriyor kasa?
Çok iyi bir kere. <laughs> Mükemmel.
Gayet kafi bir yorum <laughs> bence.
Şu an hatta gaza geldim. Bir an önce eve gidip böyle hemen hemen başlamak istiyorum, anladın mı?
Abi o zaman çok hızlı anlatacağım. <laughs> Hiç hiç vakit kaybetmeyeceğiz. Direkt ekran kartından başlıyorum. Gigabyte'ın R T X dört bin seksen Super modelini kullandık. Gaming O C modeli. Niye R T X ekran kartı kullanıyoruz anlatacağım. Nvidia'nın belli teknolojileri var abi. Bunlar nedir? R T X ve D L S S teknolojileri. Biliyor musun? Hiç daha önce duydun mu bunları? Abi R T X teknolojisi ışığın gerçek hayattaki hareketlerini gerçek zamanlı bir şekilde hesaplayıp oyunlara yansıtıyor. Yani sen bu ışığın odanın içinde yayılmasını, kırılmasını, yüzeylerden yansımasını gerçek hayatta nasıl görüyorsan oyunlarda da bunu aynı şekilde görebiliyorsun. Bu işe yarıyor. Bunun dışında bir de D L S S teknolojimiz var. O da yapay zeka ile pikseller oluşturuyor ve bu oluşturduğu yapay pikseller sayesinde de senin performansının yukarıya çıkmasını sağlıyor ve bunu görüntüyü bozmadan yapıyor. Bu sayede de sen daha yüksek F P S değerlerine ulaşmış oluyorsun. Ama sen Valorant gibi rekabetçi bir oyun oynuyorsun. Bu bağlamda da sana Reflex gibi bir teknoloji de lazım olacak. Bu da sistem girdi gecikmesini minimuma indiriyor. Yani şöyle düşün. Oyun oynarken, hatta bunu C S'de, Valo'da sıkça yaşamışsındır geçmişte. Önceden çok şikayet ettiğiniz bir durumdu bu. İkiniz de aynı anda basıyorsunuz rakiple ama onun mermisi geliyor, senin mermin gitmiyor ve bundan bir şikayetçi oluyorsun.
Evet. Karşıda gitmiyor. Evet.
Bunun genel sebebi de girdi gecikmesi oluyor. Refleks teknolojisi de o sistem girdi gecikmesini iptal ederek, tamamen iptal edemiyor tabii, minimuma indiriyor. Minimuma indirerek senin rakiplerinden bir adım öne geçmeni sağlıyor.
Çok iyi. Mükemmel.
Yani mouse'a tıkladığında tepkilerin en hızlı şekilde karşı tarafa iletilebiliyor. Ekran kartımız haliyle bu kadar güçlü olduğu için ısınmaması gerekiyor. Bu bağlamda da Gigabyte'ın hem aktif hem pasif soğutma sistemlerini kullanıyor. Serin bir şekilde çalışabiliyor. Şimdi en çok vakit kaybedeceğimiz yer burasıydı. Burayı atlattık. Şimdi hızlı ilerliyorum. Anakart tarafında Gigabyte'ın X altı yüz yetmiş Aorus Elite A X modelini kullandık. D D R beş bir anakart, A M beş soket tipine sahip. Bu A M beş soket tipinde A M D'nin Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz X üç T işlemcisiyle doldurduk. X üç T işlemci kullandık çünkü online oyunlarda daha iyi bir performans alabileceksin. Bu yüzden de gerekiyordu. Sen de haliyle oyun odaklı bir sistem istediğin için bunu kullanmak daha doğru bir tercihti bizim adımızda. İşlemciyi serin tutmamız gerekiyor. İşlemciyi serin tutmak için de Corsair'in üç yüz altmış milimetrelik bir sıvı soğutmasını kullandık. Şurada güzel bir gösterge paneli de var zaten.
Evet.
<laughs> Bunu Corsair'in I Q uygulamasından istediğin gibi özelleştirebiliyorsun. Hani buraya Kerem Aktürkoğlu'nu da koyabilirsin. İstersen şöyle büyü yaparkenki halini GIF olarak koyabilirsin.
<laughs>
Sonsuza dek orada büyü yapabilir. Ee, RAM'lerimizde de Corsair'in Dominator otuz iki çarpı iki altmış dört gigabaytlık RAM'lerini kullandık. RAM'lerimiz A M D Expo olduğu için işlemciyle de uyumlu bir şekilde çalışıyor. Yine hiçbir sıkıntı yaşamayacaksın. Şu ana kadar herhangi takıldığımız bir yer var mıdır?
Her şey çok iyi. Mükemmel.
Tamam. O zaman depolama biriminden bahsedeceğim. Corsair'ın M P yedi yüz M iki S S D'sini kullandık. iki terabaytlık. Bu S S D'nin en güzel artılarından birisi çok aşırı yüksek okuma yazma hızlarına sahip. Yani saniyede on iki bin dört yüz megabayt okuma ve on bir bin sekiz yüz megabayt yazma hızları, bu hızlara erişebiliyor. Bunlar da senin bilgisayarının açılmasından dosya aktarımına kadar her şeyini direkt olarak etkiliyor. O yüzden bu da işini fazlasıyla görecektir. Sistemimize güç veren sekiz yüz elli wattlık bir güç kaynağımız bulunuyor. Bu sisteme yeterli enerjiyi bize verimli bir şekilde sağlayabiliyor. Son olarak da bütün bu parçaları Corsair'in şu son model, zaten yeni çıkan bir kasa kendisi altı bin beş yüz modelinde topladık. Görünüş olarak da seni tatmin etmiştir diye düşünüyorum.
Tabii ki. Mükemmel gözüküyor.
Evet Yunus, tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Umarım en kısa <laughs> zamanda Radiant'a ulaşıp buradan Kerem Aktürkoğlu ile birlikte istediğiniz skorları, maçları kazanırsınız dileyelim. Buradan senin son kez ona söylemek istediğin bir şey var mı? Kerem'e, hayranlarına ve bizi izleyenlere.
Yani Kerem zaten şu an görüyordur kasanın durumunu. Beklesin. Şimdi eve gidince bir an önce başlarız zaten. Onun haricinde ilginiz için çok teşekkür ederim.
Ne demek? Her zaman.
Mükemmeldi her şey. Açıkçası sabırsızla bir an önce oynamak istiyorum. Daha önceki kurduğum ekipmanla da Ütopya'dan kurmuştum. Çok memnundum o bilgisayardan. Şimdi daha iyisiyle şimdi dönüyorum.
Bakalım.
Şimdi gerçekten canavar bir bilgisayarla. Bu arada gerçekten Gigabyte'a, Nvidia ve Corsair'a da çok teşekkür ederiz. İnanılmaz bir bilgisayar oldu. Bu arada bu videonun açıklama kısmında Yunus Akgün adına bir sistem tavsiyesi olacak. Açıklamadaki linkten gidebilirsiniz. Tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Geldin, kırmadın bizi. Çok da güzel bir video çektik. Tekrardan hayırlı olsun. Güle güle oyna.
Teşekkür ederim.
itopya nokta com ile videolarımız devam edecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.